Yükseliş sırası Bitcoin'den sonra altcoin'lere mi geldi? Bunun dışında Haziran ayında piyasada düşüş mü olacak, yükseliş mi? İşte bugünkü videoda bu iki kilit sorunun cevabını arayacağız. Videonun tamamını izlediğiniz zaman bu iki sorunun cevabıyla ilgili ciddi anlamda görüşleriniz olacak. Hızlıca başlayalım. Ancak videoya başlamadan önce her zamanki küçük ricamızı tekrarlayalım. Sadece iki saniyenizi ayırarak kanalıma abone olursanız ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız bana ciddi anlamda destek vermiş olursunuz. İlk önce genel piyasaya şöyle bir bakalım ve her zaman olduğu gibi altın fiyatlarıyla başlayalım. Şimdi altın fiyatlarında Eylül iki bin yirmi dört tarihinden beri bu yükseliş kanalı içerisindeki hareket sürüyor. Daha önceki videolarımda da söyledim zaten, ancak bir kez daha size hatırlatmakta fayda var. Eğer altın fiyatlarıyla ilgiliyseniz bu yükseliş kanalını teknik analiz yaparken mutlaka çizin. Çünkü döngüsel bir hareket var altın fiyatlarında ve ana trend hala yukarı. Şunu en başta söylemekte fayda var. Trump'ın gümrük tarifeleri net bir şekilde ortadan kalkmadan, jeopolitik riskler ortadan kalkmadan işin açıkçası altın fiyatlarında aşağı yönlü bir trend beklemek biraz hayalcilik olur. Şu anda zaten üç bin üç yüz doksan üç dolar seviyesinde kanalın orta bandının direnç noktasına hafif bir tepki geldi aşağı yönlü. Biz büyük ihtimalle önümüzdeki günlerde üç bin iki yüz yetmiş dolar seviyelerine doğru bir geri çekilme görebiliriz. İşte bunun altına gelirse alt band test edilir. Bu da üç bin yüz yetmiş bir üç bin iki yüz dolar seviyesi yapıyor. Altın için trendin aşağı döndüğünü söylememi kullanmamız için iki bin dokuz yüz elli beş üç bin yüz dolar bandının altına fiyatlar görmemiz lazım. Ancak şu anda altın fiyatlarında ana trendin yukarı olduğunu net bir şekilde söyleyelim. Altın fiyatlarından iç piyasadaki dolar T L paritesine dönelim. Maalesef dolar T L paritesinde bu yükseliş kanalı içerisindeki hareket devam ediyor. Yükseliş kanalı içerisinde iki tane hikaye var. Bir tanesi bu orta bandın üzerindeki hikaye, diğeri ise orta bandın altındaki hikaye. Ancak her ikisinde de ana trendimiz şu anda maalesef yukarı. otuz dokuz seviyesinin üzerine çıktı dolar T L paritesi. Bu noktadan bir miktar aşağı yönlü yönünü çevirdi. Şu anda destek noktasında, yani bu trendin, daha doğrusu bu yükseliş kanalının içerisinde bir yatay destek noktasında, burası da otuz dokuz sıfır dokuz seviyesi yapıyor. Altına gelinmesi durumunda dolar T L paritesinde otuz sekiz doksan beşlere kadar bir geri çekilme görebiliriz. Ancak tekrar üzerine basa basa söyleyelim, şu anda maalesef dolar T L paritesindeki ana trendimiz yukarı. Hızlıca bir de Bitcoin dolar paritesine bakalım. Bitcoin dolar paritesinde yüz on iki bin dolar seviyesinden başlayan düzeltme hareketi yüz iki bin dokuz yüz elli üç dolar seviyesinde bir nevi sonlanmış gibi gözüküyor. Bu noktadan gelen tepki hareketinin devamı halinde yüz on bin dolar seviyesinin tekrar hedeflenmesi beklenebilir. Bizim için mihenk taşı yüz on bin dolar seviyesi, yüz on bin dolar seviyesinin üzerinde kalınması durumunda Bitcoin'de bu trendin test edilme ihtimali var. Bu da yüz yirmi beş bin dolar seviyesi yapıyor yaklaşık olarak. Gelelim altcoin'in lideri Ethereum'a. Ethereum'a çok kısa vadeli bakalım. Çünkü çok kısa vadeli bir formasyon var. Bu formasyonda şu anda kritik seviye iki bin yedi yüz elli dolar seviyesi yaklaşık olarak. Çünkü iki bin yedi yüz elli dolar seviyesi kırılırsa Ethereum'da iki bin sekiz yüz yirmi beş dolar seviyesinin üzerinde de fiyatlanmalar görebiliriz. Biliyorsunuz biz Ethereum'da takip ettiğimiz nokta iki yüz günlük hareketli ortalama. iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerine çıkarsa Ethereum güvenli bölgede olacak. Bu da bugünkü fiyatlar itibariyle iki bin altı yüz seksen bir dolar seviyesi yapıyor. Yani kabaca diyelim ki biz Ethereum'da iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz yirmi beş dolar seviyesi üzeri doğru kırılırsa, yani bu bölge Ethereum tarafında ciddi anlamda kırılır ve destek bölgesi haline gelirse Ethereum'da artık yavaş yavaş dört bin dolar yolculuğunun kademeli bir şekilde başlama ihtimalini bahsetmek lazım. Biliyorsunuz Ethereum tarafında bizim mottomuz şu: altcoin'lerin gidebilmesi için ilk önce Ethereum dolar paritesinin gitmesi lazım. Ethereum'da da şu anda iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz yirmi beş dolar bandı altcoin'ler için de son derece kritik bir bölge. Dediğim gibi geçilirse dört bin dolar seviyesine doğru kademeli bir yolculuk hikayesi üzerine duracağız. İşte bu senaryoda altcoin'leri canlandırabilecek öneme sahip. Gelelim videomuzun ana konusunun birinci maddesine. Acaba yavaş yavaş artık Bitcoin'den sonra altcoin'lere mi sıra geliyor? Bu konuyla ilgili haberler de çıkmaya başladı. Bu haberlerden önemli bir tanesi Pectra güncellemesine atıfta bulunuyor ve Pectra güncellemesinden sonra Ethereum'daki fiyat hareketinin altcoin sezonunu olabileceği ihtimalini güçlendirdiğini belirtiyor. Bu konuda BlackRock'ın stratejik kripto portföy değişiminde bin iki yüz kırk dokuz Bitcoin satıp yerine yirmi yedi bin iki yüz kırk bir Ethereum satın alması da acaba bu soruları biraz daha ayyuka çıkmasını sağladı. İşte bu soruların ayyuka çıkmasına neden olan grafik. Şimdi önümüzdeki grafik toplam Bitcoin spot E T F'lerinin net girişini gösteriyor. Şimdi Bitcoin'de son üç gündür, dikkat ederseniz şuraya hatta biraz daha büyütelim. Son üç gündür spot Bitcoin E T F'lerinde bir çıkış var ki özellikle otuz Mayıs'taki çıkış, yani altı yüz on altı milyon dolarlık çıkış Bitcoin'in son dönemdeki en yüksek çıkışlarından bir tanesi. Ancak aynı dönemde Ethereum E T F'lerinde son on bir gün ciddi anlamda bir yükseliş var. İşte fark burada. Çünkü daha önce, bu arada bu önümüzdeki grafikte Ethereum E T F'lerine giriş çıkışı gösteriyor. Çünkü daha önce mesela buralarda, e, ikinci ayın on sekizinde Ether, Bitcoin E T F'lerinden çıkış olduğu tarihlerde yine Ethereum E T F'lerinden de çıkış oluyordu. Ancak şimdi durum biraz farklı. Bitcoin E T F'lerinden çıkış var. Bunun dışında Ethereum E T F'lerine son on bir gündür ciddi anlamda bir giriş var. İşte BlackRock'ın az önceki durumu da bin iki yüz kırk dokuz Bitcoin satıp yerine yirmi yedi bin iki yüz kırk bir Ethereum alması işin açıkçası kurumsalların artık Bitcoin tarafından çıkıp Ethereum tarafına yöneldiğini gösteren önemli argümanlardan bir tanesi. Bu konuyla ilgili haberlerden bir tanesinin spotunda da şu ifade yer alıyor çünkü burası oldukça önemli. Kripto para fonlarına geçen hafta yaklaşık iki yüz doksan milyon dolar net yatırım yapıldı. Bunun dışında Ethereum Aralık iki bin yirmi dörtten beri en güçlü fon girişini yaşarken Bitcoin'de ise uzun süren pozitif seri sona erdi diyor. Şimdi az önceki E T F haberlerini destekleyen, grafiksel anlamda destekleyen bir başka unsur ise Ethereum Bitcoin paritesi grafiği. Şu anda önümüzde açık olan grafik Ethereum'un aslında Bitcoin'e karşı gücünü gösteriyor. Yani önümüzdeki grafik aşağıya doğru düşüyorsa bilelim ki Ethereum Bitcoin'e karşı güç kaybediyor. Bu da altcoin'lere negatif yansıyor. Eğer grafik yönünü yukarı çevirirse bu Ethereum'un Bitcoin'e karşı güç kazandığını gösterir ki bu da altcoin'lere pozitif yönde yansır. Şimdi Ethereum Bitcoin grafiğinde bizim son dönemde en fazla dikkat ettiğimiz bölge burasıydı.
Burası sıfır virgül sıfır on beş sıfır virgül sıfır on sekiz bölgesi. Çünkü bu bölgeye Ethereum aslında Ethereum Bitcoin paritesi iki bin on dokuz ve iki bin yirminin başlarında test etmişti ve daha sonra yükselişle beraber işte altcoin piyasasında ciddi anlamda bir rally başlamıştı. İşte şu anda da bu bölgeden bir tepki var. Ancak bu tepki şu anda yaklaşık yirmi altı seviyesinde bir nevi dirençle karşılaşıyor. Bunun üzerine çıkarsa eğer bizim geçen haftaki gibi E T F'lerde bir yükseliş hareketi görürsek büyük ihtimalle Ethereum Bitcoin paritesinde de bunun üzerine bir çıkış olabilir. Bu sağlanırsa yirmi sekiz elli dört seviyesine doğru bir yükseliş olur. Bu da altcoin'leri bir hareketi beraberinde getirir. Ancak biliyorsunuz bizim için asıl olan trendtir ve Ethereum Bitcoin paritesindeki grafiğin şu anda ana trendi yaklaşık olarak on iki Eylül iki bin yirmi iki tarihinden beri aşağı yönlü. Yani biz bu trendin kırıldığının teyidini yaklaşık olarak kırk iki seviyesinin geçilmesiyle alacağız bugünkü fiyatlar itibariyle. Bu arada size oldukça cazip bir kampanyadan bahsetmek istiyorum. Beni önceden takip edenler bilir, futbolu çok seviyorum. Uzun süre lisanslı futbol oynadım. Bunun dışında iki bin dört yılından beri Beşiktaş Kongresi'yim ve Beşiktaş'ın iyi bir taraftarıyım. Bu sebeple kripto para piyasasıyla futbol camiasının iç içe geçtiği kampanyalar, çalışmalar benim ekstra dikkatimi çekiyor. İşte bununla ilgili bir gelişme. Türkiye'nin önemli kripto para borsalarından olan CoinTR, Türk futbolunun son dönemde yetiştirdiği en büyük yeteneklerden olan Arda Güler'e sponsor oldu. CoinTR bu sponsorlukla beraber oldukça cazip bir kampanya başlattı. Arda Güler kampanyası. Ve bu kampanyada gerçekten basit görevler, güzel ödüller var. Şöyle ki, aşağıdaki açıklama kısmına bıraktığım benim kayıt linkimden kayıt olan ve kampanyaya katıl butonuna tıklayan kullanıcılar sadece üç farklı gün boyunca her gün bin T L'lik işlem yaparak toplamda yedi yüz elli T L ödül kazanıyor. Üstelik her gün iki yüz elli T L'yi anında alabiliyorsunuz. Buna ek olarak kimlik doğrulamasını yani K Y C'yi de tamamlarsanız iki yüz elli T L daha geliyor, toplamda bin T L ödül. Tüm bu işlemler için ödeyeceğiniz komisyon sadece yaklaşık beş T L civarında. Yani neredeyse masrafsız bir şekilde net dokuz yüz doksan beş T L kazanç mümkün. Ve en güzeli bu ödül tamamen çekilebilir. Yani isterseniz banka hesabınıza, isterseniz başka bir borsaya aktarmanız mümkün. Ancak hemen uyarımızı yapalım. Arda Güler'in adını taşıyan bu kampanya sınırlı bir süre için geçerli. Kaçırmak istemiyorsanız aşağıya bıraktığım linkten hemen kayıt olun. Yani şu ana kadarki veriler ışığında şunu söyleyelim. Evet, Bitcoin'de şu anda ufak bir yavaşlama var ancak Bitcoin hala gücünü koruyor. Hala kripto para piyasasının lideri konumunda ve bana göre Bitcoin'in daha gideceği belli bir süre daha var. Özellikle altcoin'lere bir dönüş için gerçekten Bitcoin'de paranın altcoin'lere akması için bence yüz yirmi yüz yirmi beş bin dolar seviyesinin üzerinde fiyatlanmalar görmeliyiz Bitcoin'de. Bunun dışında zaten yakın dönemde bir video yayınladım hatırlarsanız, altcoin rallisi, rallisi ne zaman diye. Bu videoya çok ilgi gösterdiniz, ayrıca teşekkür ederim bu konuda. Bu videonun ana konusu şuydu zaten. Altcoin rallisi ne zaman gelecek, hangi şartlara gelecek? Bunun için üç tane şartımız vardı. Bunlardan bir tanesi Bitcoin'in o zirve noktasını aşıp artık o nokta üzerinde gerçek kalıcılık sağlaması ki bu da şu anda yüz on bin dolar seviyesi yapıyor. Bana göre biraz daha garanti alalım, yüz yirmi yüz yirmi beş bin dolar seviyesi diyelim. Bunun dışında S and P beş yüz ve Nasdaq'ın artık yeni zirvelerin üzerine kalıcılık sağlaması ve de en önemlisi Fed'in faiz indirim rotasına net bir şekilde girmesi. Hala izlemediyseniz Altcoin rallisi ne zaman videomda bunların tamamını detaylı bir şekilde anlatıyorum. Yani evet, altcoin'lere karşı bir ilginin arttığı bir döneme giriyoruz. Bu taban oluşumu dönemi de olabilir. Ciddi anlamda fırsat verilen bir dönem de olabilir bu nokta. Ancak şunun gerçek anlamda bir rally'e dönüştüğünün henüz teyidini almadık. Zaten bir yaz dönemine giriyoruz. Biliyorsunuz yaz dönemi kripto para piyasasında, daha doğrusu finans piyasalarının, piyasaların tamamında oldukça durgun geçer. Diyelim ve videomuzun ikinci konusuna gelelim. Acaba Haziran ayı içerisinde kripto para piyasasında düşüş mü olacak, yükseliş mi? Şimdi analizlerimizde kullandığımız en önemli yöntemlerden bir tanesi döngüsel verilerin tekrarı üzerine kurulmuş bir yöntem, bir sistem. Bu sisteme göre döngüsel verilerde geçmişteki şu hareketleri geleceğe uyarlanır ve gelecekle ilgili bu konuda tahminler yapılır. O yüzden biz kripto para piyasasında işin açıkçası on iki on üç senedir çok net bir şekilde döngüsel hareketler görüyorduk. Ancak spot Bitcoin ve Ethereum E T F'lerinin onaylanmasıyla beraber kurumsal yatırımcıların söz sahibi olması bu döngünün kırılmasına ana etkendi. Bunun dışındaki tabii bir de Trump faktörü var. Ancak biz gene de şu anda bu döngüsel verilerin tamamen kırıldığı savını bir kenara yavaşça bırakalım ve aslında bu döngüsel verilerin ötelendiği savı üzerinde duralım. Peki bu sav altında acaba Bitcoin, Ethereum ve Total iki grafiği geçmiş dönemlerdeki Haziran aylarında nasıl performans göstermiş? Hemen ona bir bakalım. Ekranda ilk önce Bitcoin'in iki bin on üç tarihinden beri aylar itibariyle nasıl performans gösterdiğini gösteren grafik var. Şimdi Haziran ayına dikkat edelim. Şimdi Haziran ayının ortalaması Bitcoin'de yüzde sıfır nokta yirmi sekiz eksi. Şimdi bu yıl haricindeki son beş yılın dördünde Bitcoin ciddi anlamda düşmüş. Özellikle iki bin yirmi iki tarihindeki yüzde otuz yedilik düşüş dikkat çekici. Yani Bitcoin'in Haziran ayı performansı negatif yönde. Bir de Ethereum'a bakalım, o ne yapmış? Şimdi bu tabloya baktığımız zaman Ethereum'un Haziran ayı performansının Bitcoin'e nazaran daha kötü olduğunu görüyoruz. Çünkü ortalaması yüzde altı nokta otuz beş. Aynı Bitcoin'de olduğu gibi Ethereum'da son beş senenin Haziran ayının dördünde yönünü net bir şekilde aşağı çevirmiş. Öz-, özellikle iki bin yirmi iki senesindeki yüzde kırk dörtlük düşüş oldukça dikkat çekici. Gelelim Total iki grafiğine. Total iki grafiğinde de son üç seneye bakalım. iki bin yirmi iki senesinde Total iki grafiğini Haziran ayında yaklaşık olarak yüzde yirmi sekiz oranında değer kaybettiğini görüyoruz. iki bin yirmi üç senesinde ise işler biraz daha iyi gitmiş. Evet, ciddi anlamda bir düşüş olmuş ancak sonradan Haziran ayının ortasından sonra on beş Haziran'dan sonra bir toparlanma olmuş ve o ayı sadece yüzde bir nokta kırk oranında bir düşüşle tamamlamış Total iki. Ve gelelim iki bin yirmi dört senesine. iki bin yirmi dört senesinin ilk haftasında Total iki grafiğinde bir yükseliş görüyoruz. Sonrasında ise sert bir düşüş. Yaklaşık yüzde ona yakın bir geri çekilme hareketi görmüşüz Total ikide. Yani döngüsel hareketler gösteriyor ki Haziran ayı kripto para piyasası için pek iyi bir ay değil. Bitcoin tarafında ve Ethereum tarafında Haziran ayı ortalamanın eksi olduğunu, Total iki grafiğinde de ise son üç yılın negatif tamamlandığını görüyoruz. Yani Haziran ayı biraz temkinli olmamız gereken bir aymış gibi gözüküyor. Ancak bana göre özellikle Trump'ın uyguladığı gümrük tarifelerinden sonraki yaşanan düşüş, işin açıkçası Haziran ayında yaşanacak bu düşüşün büyük bir kısmını almış gibi gözüküyor. Evet, ufak geri çekilmeler olabilir. Ancak bu geri çekilmeler özellikle balinalar tarafından fırsat olarak değerlendirebilir düşüncesi hakim bende. Önceki analizlerimizde incelediğimiz M iki para arzı grafiği de zaten bu düşüşü öngörüyordu. Sonrasında ise bir yükseliş öngörüyordu. Yani Haziran ayı biraz evet sallantıda geçebilir. Ancak Temmuz ayı ile birlikte artık kripto para piyasasında öngöremediğimiz bir gelişmeler olmadıkça, altını çizici söylüyorum. Çünkü son birkaç yıldır öngöremediğimiz bir ton gelişme oldu kripto para piyasasında. Öngöremediğimiz bir gelişme olmadığı takdirde hem şu anda önümüzdeki veriler hem de benim kişisel görüşüm Temmuz ayı ile beraber kripto para piyasasındaki iyimserliğin bir miktar artması yönünde. Bu bir ralliye dönüşür mü? Onu inanın çok fazla söylemek yanlış olur. Çünkü biz ne yapacağız? Artık bu kripto para piyasasında özellikle artık dönem dönem hareketlerimize bakacağız. Bir olay gelişecek ve o olayın etkilerinin sonlarına doğru yeni bir olay gelirse artık devamını bekleyeceğiz. Bu sebeple Haziran ayına kısmen sallantıda ancak Temmuz ayı ile beraber biraz daha iyimserliğin hakim olduğu bir döneme giriyormuşuz gibi gözüküyor bana. Bu söylediklerimi kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Dediğim gibi bunlar tamamen benim kişisel görüşlerim ve bu görüşlerimi az önceki argümanlarla destekliyorum kendime göre. Diyelim ve artık videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız, ki izleyenlerin yüzde altmış beş yetmişi şu anda abone olmamış gibi gözüküyor. Hala abone değilseniz abone olursanız ve video beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız bana bundan sonraki videolar için destek vermiş olursunuz. Bir sonraki videoda yemyeşil bir tabloyla tekrar karşınızda olmak umuduyla diyelim. Şimdilik hoşçakalın.